SSK ve Bağkur emeklisi aldığı %42,35 zam oranı ile en düşük 3500 TL'den maaş almaya başladı. 2022 Ocak zammı ile en düşük miktar 1500 TL'den 2500 TL'ye yükseltilmişti. %66 oranı üzerine alınan %42,35 emekli maaş zammı toplamda %133 zam almış oldu. Enflasyon rakamları ile değerlendirilen emekli ve memur zammı 2023 Ocak için yeniden hesaplanıyor. Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, yıllık %85,51, aylık %3,54 oldu. TÜFE'deki 2003 eşittir 100 değişim 2022 yılı Ekim ayında bir önceki aya göre %3,54, bir önceki yılın Aralık ayına göre %57,80, bir önceki yılın aynı ayına göre %85,51 ve 12 aylık ortalamalara göre %65,26 olarak gerçekleşti. Ocak ayına kısa süre kala milyonlarca emekli ve memuru ilgilendiren maaş zammı için sorgulamalar hız kazandı. 4 aylık enflasyon rakamları açıklandı. Diğer yandan Merkez Bankası tarafından açıklanan beklenti anketi sonuçları ile yeni hesaplamalar gündeme geldi. Açıklamaya göre yıl sonu enflasyon beklentisi %68,02 olarak tahmin ediliyor. Yapılan tahminlere göre memur ve emeklinin Ocak ayı zamlı maaş tablosu belli oldu. Ocak ayı, memurlar ve memur emeklileri için zam ayı olacak. Maaşlara %8 zam ve enflasyon farkı, 2022'nin ikinci yarısındaki enflasyonun %7'yi aşan kısmı üzerinden yansıtılacak.